Allah'ın Resulü buyurdu ki, ben ilmin ve hikmetin şehriyim, Ali de kapısıdır. İlim rütbesi, rütbelerin en yücesidir. Nice alim vardır ki cehaleti onu helak etmiştir. İlmi de ona hiçbir fayda sağlamamıştır. Alemin yok olup gitmesi, alimin ölümünden daha hafiftir. Allah bir kulu rezil etmek isterse, onu ilimden yoksun bırakır. İlme sarıl, çünkü o değerli bir hazinedir. Ey oğlum! İlmin başı yumuşak olmaktır. Afeti ise kabalık ve sertliktir. Alimlerin sözleri doğru olduğunda ilaç, yanlış olduğunda ise derttir. İlim ikidir. Yaratılıştan olan ve öğrenilen. Öğrenilen bilgi kişiye yaratılıştan kabiliyeti yoksa fayda vermez. Müminin ganimeti bir hikmetli söz bulmasıdır. İlim alçaklarda kalanları yükseltir. Cehalet de yükseklerdekileri alçaltır.
Ey Allah'ın kulu! Hiçbir kulu ayıbını görüp suçunu bildikten sonra ayıplamada acele etme. Belki o bağışlanır. Küçük bir suç yüzünden de kendini emin sayma. Belki onun yüzünden de sen azaba uğrarsın. Sizden hiç kimse kendi ayıbını bildiği halde başkasının ayıbını açmasın, söylemesin. Allah'a şükre koyulsun da bu şükür onu başkalarının ayıbını söylemekten alıkoysun. Ey insanlar! Kim bir kardeşinin dininde bir sağlamlık, tuttuğu yolda bir gerçeklik olduğunu bilmiş, onu öyle tanımış ise insanların onun hakkındaki sözlerini dinlememesi gerek. Çünkü ok atar atar, ok amacından çıkar. Söz bazen yanlış olur, seni gerçekten savurur atar. O sözün butlanı yok olur, gider. Allah ise duyar ve şahitlik eder. Hakla batıl arasında ancak dört parmak kadar mesafe vardır. Allah'ın Resulü buyurdu ki: Ey Ali! Musa için Harun neyse sen de benim için osun.